Başkanımın dediği gibi STK dernek başkanlarımla ve kadın kollarımızla, arkadaşlarımızla hep beraber bir yemek yiyip sohbet etmek, e, yapacağımız şeyler hep beraber korudur. Hmm. Biz e, her zaman bunu diyoruz, e, derneğimizin isminden de anlaşıldığı gibi kadın kollar başkanım Rizeli'dir. Ben Kadim Şehir Mardinliyim. Bizim derneğimizde Türk, Kürt, Alevi, Çerkez, Yedidi, Süryanisi tam Türk renklerine yakışacak bir dernek. Herkesi istigamda Anadolu Kadimi ve Anadolu Kadim kullarını takip etmeye davet ediyorum. Ayrıca de YouTube kanalımız olan Su TV'de abone olmaya davet ediyorum. Bugün tekrardan emeği geçen kıymetli kadın dostum yönetim kurulu üye ve yüksek işaremiz Demirkıran Ars Ofisleri yönetim kurulu başkanı kadim dostuma da kendim adına, yönetimim adına, üyelerimiz adına, gençlik kollarımız adına, kadın kollarımız adına ve özellikle de şahsım adına teşekkürü bir borç biliyorum. Biz kendisinden razıyız. Rabbim Abdullah Bey'den razı olsun.